Özel Alanya Hastanesi yanında faaliyet gösteren Chocolate House, çikolata, şekerleme, lokum ve draje çeşitlerini vatandaşların beğenisine sunuyor. İlk açıldığı günden bu yana kırk iki bayram geçiren Chocolate House'da beş yüzüncü bayramına giren Hacı Bekir markasının lokum çeşitleri de bulunuyor. Doğal malzemelerden katkı maddesi kullanmadan hazırlanan ürünler bayram öncesi vatandaşların ilk tercihi olmaya devam ediyor. İşletme sahibi Doğan Akıllı, farklı tat arayan vatandaşlara hizmet vermeye devam ediyoruz dedi. Akıllı diyabetik çikolata ve şekersiz çikolata ürünlerinin de olduğuna dikkat çekti.